Evet, değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Artık ısıtma videolarına gelmiş bulunuyoruz. Şimdi güneş enerjisiyle bir ısıtma planım var. Onu anlatmadan önce sizlere güneş enerjisiyle içerideki petekleri nasıl ısıttım onu anlatacağım ve göstereceğim. Ondan sonra da ne yapmak istiyorum güneş enerjisiyle onu sizlere anlatacağım. Gel kızım. Şuradan hemen anlatayım size. Gel. Şimdi ilk yapacağımız işlem, daha doğrusu bizim yaptığımız iş bu içeriye, yani daire içerisine giden sıcak su şebekesine giden sıcak suyumuz. Biz buraya bir vana attık. Eğer peteklere vereceksek bunu kapatıyoruz. Sadece evin içerisindeki petekleri ısıtmada kullanıyoruz. Ve daha sonra buradan gel kızım. Bak şuradan gösterebilir misin? Biraz eğil yaklaştır istersen.
Evet.
Burası arkadaşlar dönüş, yani giriş. Aşağıdan buraya geliyor. Bakın oradan bir vana atmışım her ihtimale karşı. Buradan direkt peteklerden zaten buradan gelen su. Alttan girişini yaptım. Buradan da arkadaşlar dönüş. Sıcak su buradan akıyor. Gel kızım. Buradan aşağı gidiyor. Şimdi beraber aşağı inelim. Aşağıda ne yapmışız, ne etmişiz size onları göstereyim. Hadi gidelim aşağı. Evet, gördüğünüz gibi bakın yukarıdan gördüğünüz gibi buradan borularımız geliyor. Ben bunlara yalıtım yapmıştım deneme yapmak için. Burada bir vanamız var. Yine aşağıda da bakın burada da bir vanamız var. Şimdi değerli izleyenler, ben burada şuraya elektrikli rezistans biliyorsunuz ısıtıcı koymuştum. Bununla içeriği sadece ısıtmayı denedim. Birçok denemeler yaptım. Bunu YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Şimdi bunu buradan sökeceğim. Ben buraya bir şofben takacağım. Tüplü şofben. Onunla evi ısıtacağım. Onun videosunu da zaten yakın zamanda montajını nasıl yapılıyor, ne yapmamız gerekiyor, bununla alakalı detaylı sizlere bilgi vereceğim. Şimdi güneş enerjisini bakın buradan bu hattan sanırım bu şeydi, dönüş müydü? Evet, sıcak suydu bu. Sıcak suyumuzu içeriye veriyoruz. Buradan motor arkadaşlar bakın dönüşte. Motorumuz suyu dönüş, içeriden geliş, yani içeriden geliyor. Peteklerden dolanan suyu buradan çekiyor ve buradan yukarıya basıyor arkadaşlar. Eğer ben güneş enerjisini kullanmayacaksam, bakın gördüğünüz gibi burayı gösteriyor musun babacığım?
Evet. Gözüküyor.
Vanamız burada. Vanayı kapatıyorum. Burayı açıyorum. Buradan elektrikliyle ısıtıyorum. O şekilde deneyecektim. Ama şimdi şofbeni kuracağım için evi diyelim evde değilim ama güneş var. Güneş enerjisinin vanasını açacağım. İçerideki petekleri dolandıracağım. Güneş enerjisinin içerisine suyu ısıtmış olacağım. Yani peteklerdeki suyu. Ve şofbeni çalıştırdığımda ilk yakışta suyu ısıtana kadar bir tasarruf sağlayacağım. Yani suyu ısıtana kadar biliyorsunuz çok Elektrik olsa elektriği yakıyor. Klimayı da içeri soğukken açtığınızda nasıl elektrik yakıyorsa suyu ısıtmak için de habire şofben çalışacak, tüplü şofben suyu ısıtacak. Bu kombiler için de, yani bütün cihazlar için bu şekilde ısıtmayla alakalı, soğutmayla alakalı bütün cihazlar ilk açılışında soğutmaya da ısıtmada elektrikse elektrik, tüpse tüp, ocaksa ocak, neyse hepsi aynı şekilde çok yakıtta bulunuyor. Ama biz bu yakıtı indirmek için, tasarruf etmek için güneş enerjimizi bağladık. Ve ben sadece güneş enerjisini içerideki iki peteğe verdim ve 2 saat boyunca peteklerim sıcak durdu. Bununla alakalı bu güneş enerjisiyle çektiğim videoyu sizlere açıklama kısmına linkini atacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Zaten birazdan ne yapacağımı da anlatacağım size hep beraber. Şimdi olayı gördüğünüz gibi burada da şeyim var. Boylere bağlı, yani genleşme tankı, boyler diyorum. Genleşme tankına bağlı. Onların da ekstra vanası var. Aslında bunlara vana atılmaması lazım. Ben böyle bir hata yapmıştım. İçeride sobayla ev ısıtmıştım. Sempantin boru içine büktürmüştüm. 3 yıl boyunca ev ısıttım. Burayı kapattığım için içeriden bir plastiğin arkasından patlamıştı. Eşim de kızdı. Ben de sobayı söktüm attım. Şimdi yani katı yakıttan kurtulmak için temiz yakıttan, yani daha doğrusu içeriği kirletmeyecek, taşıma işi olmayacak, pisliği olmayacak, bilmem ne olmayacak. Onlardan kurtulmak istiyorum. Bu yüzden buraya tüplü şofbeni bağlayacağım. Sizlerin için de siz de bunları göreceksiniz İnşallah. Tabii güneş enerjisini de entegre edeceğim. Adana sıcak olduğu için Adana'nın sıcağından faydalanacağız. Yani sıcak şehirlerimiz, sıcak bölgelerimiz de bunlardan faydalanabilirler. Şimdi ne yapacağım? Çıkalım, anlatalım size. Evet, şimdi yukarı çıktık. Güneş enerjimizi ne yapacağım? Nasıl ısıdan faydalanacağım? Size onları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi değerli izleyenler, gördüğünüz gibi burada asma var. Önünü kapatıyor ve benim güneşimi kesiyor. Kışın da zaten biliyorsunuz güneş enginden gittiği için enerjimden fazla bir ısı elde edemiyorum. Bu ısıyı yüksek performansa çıkartmak için bakın şuraya almak istiyorum. Şu uyduları ben duvara sabitlemiştim. Sizlere de tavsiye ederim bu arada. Bunları buradan söküp kaldıracağım. Bu güneş enerjinin peteklerini en alt kısmını buraya bindireceğim. Ve ekstra bir tane daha petek atacağım buraya. Yani burada 3 tane petek olacak. Buradan zaten burası doğu bu taraf, batı bu taraf arkadaşlar. Doğudan doğan güneş batana kadar buradan güneş enerjisini görecek ve suyumu yüksek performansını, ısısını buradan almış olacağım. Tabi güneş enerjisini görüyorsunuz burada petekli.
Bu cam borulu petek şeyler var. Güneş enerjileri var değerli izleyenler. Bunlarla alakalı bununla, yani buradaki petekliyle oradaki cam borulu petekle arasındaki farkı sizlere bunun için ayrı bir video çekeceğim. Bunun da bilgisini vereyim. Güneş enerji arkadaşlarım var, aslanısı. Oraya gideceğim. Onlarla beraber biz sizlere video çekeceğiz. Hangisi daha iyi, hangisi daha çok ısıtıyor. Sizler için faydalı bir video çekeceğiz. Tabii yanı sıra bunu buraya kurduğumda 3 petek olacak ve buradan en yakın yerden bağlantı yapacağım. Tabii bu bağlantıyı yapmadan önce bunu neden çekiyorum? Siz değerli izleyenler, belki bunu denemiş olanlar var, belki arkasında bir fikir, aklında fikir olanlar var, denemek isteyenler var. Tabii bu fikirlerini bizlerle paylaşırsanız biz de biraz daha iyisini yapmaya çalışırız. Daha iyi performans almaya çalışırız. Tabii bu fikirlerinizle beraber, sizlerle beraber yapmak istiyoruz. Benim videolarımın geneli zaten hep deneme üzerine. Deneme yanılma bir şeyler elde etmeye çalışıyoruz. Tabii sizlerin yorumlarıyla beraber ilerletiyoruz. Şimdi sizlerin ışığıyla beraber burada güzel bir proje üreteceğiz. Dediğim gibi buraya kuracağız. Yanı sıra bir tane güneş enerjisinin şu panelinden şunun üzerine ya da güneşi görecek şu bölgeye koymak istiyorum. Ya da komşumuz izin verirse damına koymak istiyorum. Hemen şurada çocuk odası var. Sadece ısısını elde etmek için, yani camın panellere vurup içerisindeki ısıyı elde etmek için flex borular var arkadaşlar. Bu alüminyum folyodan. Onlardan yan tarafına bağlayıp aşağıya vereceğim. Çocukların odasına bir tane bağlayacağım. Bir tane de yanına fan koyacağım. Yani bir tarafına fan koyacağım. Bir tarafına çapraz aşağıya da borunu alıp havayı, sıcak havayı içeri vermeye planım var. Bununla alakalı zaten birçok videolar var, izlemişsinizdir. Bununla alakalı da bir video çekmek istiyorum. Yani faydalı mı değil mi onu görmek istiyorum. Merakım o. Sizlere de bunlara iletmek istiyorum. Eğer içeriği ısıtıyorsa bunu neden biz yapıp kullanmayalım, değil mi? Evet. Yani anlatacaklarım bu kadardı. Sizlerin fikirlerini de yorumlara yazarsanız fikirlerinizle beraber daha güzel bir projeler elde edebiliriz. Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılı, sevgili, hoşça kalın efendim.